Bugünkü hikayemiz Peru'nun en büyük şehirlerinden biri olan Cajamarca'da başlıyor. Burası üç bin yıl önce kurulmuş oldukça eski ve güzel bir şehir. Marisol Estela Alva sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan ikide bu şehirde doğdu. Arkadaşları ve ailesi onu neşeli ve çalışkan bir insan olarak tanımlıyor. Marisol on beş yaşındayken okumak ve çalışmak için Lima'ya gitmeye karar verdi. Okulu bitirdikten sonra üniversitede hemşirelik eğitimi almaya başladı. Marisol, diğer insanların da yaşadığı büyük bir evde kiralık bir odada yaşıyordu. Ailesinden uzakta olsa da onları hep hatırlardı ve hatta aile hayatın başladığı ve sevginin hiç bitmediği yer yazılı bir dövme yaptırdı. iki bin on iki yılının başlarında Marisol on dokuz yaşındayken Peru ordusunda ikinci astsubay olan yirmi dokuz yaşındaki Luis Esteves adında bir adamla ilişki yaşamaya başladı. İlişkileri çok iyi başlamıştı. Ancak birkaç hafta sonra adam gerçek karakterini göstermeye başladı. Luis kıskanç, kontrolcü ve sahiplenici bir adamdı. Marisol'un arkadaşlarıyla dışarı çıkmasına izin vermiyordu. Dansa gittiklerinde kimsenin ona yaklaşmasını ya da biriyle konuşmasını istemiyordu. Ayrıca Luis onun ders çalışmasından da hoşlanmıyordu. Marisol dersteyken sürekli mesaj atıyor ve onu arıyordu. Birkaç arkadaşına göre Marisol sık sık üniversiteden ayrılıyordu. Çünkü adam onu dışarıda gezmeye çağırıyordu. Ayrıca Luis onu her gün derslerinden alıp sabahları geri getiriyordu ve Marisol'un hiç hoşlanmadığı bir şekilde onu sürekli göz hapsinde tutuyordu. Tüm bunların ötesinde Luis, Marisol'un ailesini görmek için Cajamarca'ya gitmesine izin vermiyordu. Yavaş yavaş kızın ailesi Lima'ya taşınmaya ve onun kiraladığı odaya yerleşmeye başladı. Ailenin büyüklüğü hakkında herhangi bir bilgi bulamadım. Ancak ailenin büyük olmadığını varsayıyorum. Çünkü bir odaya çok fazla insan sığdıramazsınız. Tabii oda çok büyük olabilirdi. Her neyse, Luis kendisi o odaya taşınmaya karar verene kadar her şey yolundaydı. Zamanla çeşitli bahanelerle aile üyelerinin her birini yavaş yavaş odadan çıkardı ve kızın onlarla iletişim kurmasını yasakladı. Kız ne zaman ailesini ziyaret etmek istese ona izin vermemek için çeşitli bahaneler uyduruyordu. Örneğin hasta olduğunu, onunla vakit geçirmek istediğini ve hatta bir keresinde kaçırıldığını söyledi. Adam birkaç saatliğine ortadan kayboldu ve sonra hiçbir şey olmamış gibi yeniden ortaya çıktı. Kızın ailesi elbette bunu onaylamıyordu.
Luis'in kızlarına davranış şeklinden hoşlanmıyorlardı. Bazı komşulardan çiftin birkaç kez kavga ettiğini öğrendiler. Marisol'un kendisi de bunu saklamıyordu. Kız kardeşine, Luis'in kendisine fiziksel olarak kötü davrandığını söyledi. Ancak Marisol'un tek sorunu fiziksel şiddet değildi. Bir noktada Luis kızdan kendisine yirmi bin Peru solü borç vermesini istedi. Çünkü kendi işine yatırım yapmak istiyordu. yüzde on beşlik enflasyonu hesaba katarsanız bu şu anda yaklaşık altı bin dolar eder. on dokuz yaşındaki bir kızın bu kadar parayı nereden bulduğu benim için hala bir muamma. Muhtemelen kazanmıştır. Eğer öyleyse kız başarılı ve para biriktirebiliyor ama parayı nasıl kullanacağını bilmemesi çok kötü. Luis parayı aldı ama kısa süre sonra iş planının suya düştüğü anlaşıldı. Marisol için para geri dönüşü olmayan bir şekilde kaybedildi. Elbette parasını geri istedi. Luis ilk başta ona yakında borcunu ödeyeceğine dair söz vererek güvenini tazeledi. Ama sonra parayı geri vermeyi tamamen reddetti. Yine de ilişki ta iki bin on sekize kadar devam etti ve sonunda Marisol ondan temelli ayrılmaya karar verdi. Ayrılık zor olacağa benziyordu. Çift hala aynı kiralık odada yaşıyordu. Luis kızdan taşınmamasını ya da ondan ayrılmamasını istedi. Ona göre şu anda tek başına oda kiralamaya gücü yetmiyordu ve annesiyle de yaşamak istemiyordu. Ancak kız kararından dönmedi. Wilber adında eski bir arkadaşıyla birlikte yaşamak üzere yakında Huánuco şehrine taşınmayı düşünüyordu. İkisinin iyi bir ilişkisi vardı ve genç Marisol'e her zaman daha fazla ilgi gösteriyordu. Marisol yirmi sekiz Kasım iki bin on sekiz tarihinde kız kardeşine Lima'dan Huánuco'ya taşınacağını bildiren sesli mesaj gönderdi.
Rosemary, quería que sepas que, que ahorita estoy, este, voy a vivir con Wilmer en Huánuco y voy a viajar. Y, y voy a ser feliz con él porque Luis mucho me molesta y tú sabes que no me gusta eso.
Her gün telefonda konuşmasalar da Marisol ailesiyle mesajlar aracılığıyla iletişim kuruyordu. Ancak o günden sonra onlara hiç mesaj göndermedi ve bu onları çok endişelendirmeye başladı. Kızın arkadaşlarını ve tanıdıklarını aramaya başladılar. Ancak kimse hiçbir şey bilmiyordu. Sonunda sıra Luis'e geldi. Marisol'ün kız kardeşi hala birlikte yaşadıklarını ve Luis'in hala aynı odada kaldığını biliyordu. Ancak Luis ona Marisol'ün nerede olduğunu bilmediğini söyledi. İddiaya göre Marisol ona bu hafta sonu ailesini ziyaret etmek için Cajamarca'ya gideceğini söylemiş. Rosemary ona bunun doğru olmadığını söyledi.
Marisol'ün nerede olduğunu öğrenmeye çalışan kız kardeşi onun Wilbur'la birlikte gitmiş olabileceğini düşündü ve ortak tanıdıkları aracılığıyla onun numarasını bulup aradı. Adam ona o hafta sonu Lima'ya gelmediğini ve Marisol'ü görmediğini söyledi. Ayrıca ona Luis'la yaşadığı tartışmadan da bahsetti. Sözde Marisol kılığına giren Luis birkaç hafta önce Wilbur'a acil bir görüşme için Lima'ya gelmesi gerektiğine dair bir mesaj göndermiş. Adam belirlenen yere vardığında kendisini çağıran kişinin Marisol değil de Luis Esteves olduğunu fark etti. Yaklaşık bir buçuk saat boyunca her ikisinin de kızla olan ilişkisi hakkında konuştuklarını söyledi. Bu konuşmanın sonunda Luis çok sinirlenmiş. Çünkü Wilbur ona Marisol ile kendisinden uzakta bir hayat kuracaklarını söylemiş. İşte tam da bu konuşmanın adamı korkunç bir şey yapmaya itmiş olabileceğine inanılıyor. Komşulara göre Luis son haftalarda Marisol'e karşı daha agresif davranıyor ve odadan çıkmak istemiyordu. Marisol onu odadan kovmaya çalışmış ve hatta eşyalarını kapıdan dışarı atmış ama hepsi boşa gitmiş. Bu arada Marisol'ü arama çalışmaları başladı. Ancak kayıp ihbarı yapılmadı. Kayıp kızın akrabaları polise umut bağlayarak boş durmadılar. Arkadaşlarının ve tanıdıklarının yardımıyla kayıp kızı kendi başlarına aramaya başladılar. Kızın gittiği tüm yerleri ziyaret ettiler ve okul arkadaşlarıyla konuştular. Arkadaşlarına göre kızın kayıp olduğunu hiç bilmiyorlardı. Çünkü Marisol sık sık günlerce derslere gelmeyebilirdi. Her şey Luis'la ilgiliydi. Derslere gitmesini yasaklayan oydu. beş Aralık iki bin on sekizde Marisol'ün doğum gününden üç gün önce şok edici bir keşif yapıldı. Bir grup adam metal bir varille boş bir araziye geldi. Onu gömmek istedikleri açıktı ve bunu yapmak için yanlarında ekskavatör bile getirmişlerdi. Bu durum sakinlerin merakını uyandırdı ve içlerinden biri neler olup bittiğini görmek için oraya gitti. Aynı kişi bir çukur kazarak varili gömmek isteyen toplam beş adam gördüğünü söyledi. Kimliği belirsiz bu adamlar kendilerine yaklaşan insanları görünce çok korkmuşlar ve aynı makineyle uzaklaşmışlar. Ekskavatör daha sonra arsadan birkaç yüz metre uzakta terk edilmiş halde bulundu. Oraya gelen insanlar varili çukurdan çıkarmaya başladılar. Varil çok ağırdı ama yine de halatlar ve ortak çabalarla onu çukurdan çıkarmayı başardılar. Kapağını açtıklarında varilin sertleşmiş betonla doldurulmuş olduğunu gördüler.
Tüm bunlar çok garipti. Adamlar neden beton dolu bir varili gömmeye çalışıyorlardı? Olay yerine polis ve kurtarma ekipleri çağrıldı. Betonu kırmak için aletler kullandılar ve içinde korkunç bir şey buldular. Varilin içinde çürümeye yüz tutmuş bir kadın bedeni vardı. Ayrıca bedenin bazı yerlerinde ciddi yanıkları vardı. Vücut, kime ait olduğunu bulmak için uygun testlerin yapılabilmesi amacıyla götürüldü. Yapılan adli tıp incelemesinde kurbanın boynuna aldığı bıçak darbesi sonucu öldüğü tespit edildi ve beden üzerinde çeşitli morluklar ve savunma yaraları bulundu. Analizler genç kadının vücuduna asit döküldüğünü ortaya çıkardı. Bu nedenle vücudunda birkaç yanık vardı. Asidin hangi amaçla döküldüğü belli değil. Muhtemelen daha hızlı çürümesini sağlamak için. Kurbanın kimliğini tespit etmek için parmak izleri kullanıldı ve saatler sonra bedenin Marisol Alva'ya ait olduğu anlaşıldı. Kızın resmi olarak kayıp olduğunun bildirilmediğini hatırlatmak isterim. Ancak bedeni bulunduktan sonra cezai soruşturma başlatıldı. Daha doğrusu hiçbir yere varmayan soruşturma başlatıldı. Polisin iki şüphelisi vardı: Wilbert ve Luis. Wilbert'in sağlam bir mazereti vardı. Şehir dışındaydı ve suç işlemek için hiçbir nedeni yoktu. Geriye sadece Luis kalmıştı. Marisol'ün ailesi kızlarını onun öldürdüğünü düşünüyordu ve bunun hiçbiriniz için bir sır olduğunu sanmıyorum. Muhtemelen daha önce borç verdiği para yüzünden ya da kızın hayatına başka bir adamla başlamasını istemediği için. Polis, Luis'in gittiği her yere aramaya başladı ama olumlu bir sonuç elde edemedi. Görev yaptığı askeri birliğe de gittiler ama orada da izinli olduğu söylendi. Nerede olduğunu bilmiyorlardı ve onu günlerdir görmemişlerdi. Polis daha sonra o sırada yaşadıkları odayı aradı ve yatakta kurumuş kan damlaları buldu. Ayrıca ortaya çıkan bir tanık polise çarşamba gecesi çiftin tartıştığını duyduğunu ve ertesi sabah Luis'in odaya mavi bir varil taşıdığını gördüğünü söyledi. Bir gün sonra da adam Luis'i ve babasını aynı varili dışarı çıkarırken görmüş. Polis, Luis'i Marisol'ün kaybolması ve öldürülmesiyle bağlayabilecek ipuçlarını aramaya devam etti. Kızın ziyaret ettiği yerlerin saatlerce süren görüntülerini incelediler. Onun ders çalıştığı yere özellikle dikkat ettiler. Mekanın güvenlik kamerası görüntülerinden Marisol'ün kaybolduğu gün Luis'in arabasıyla onu almaya geldiğini gördüler. Bunlar kızın görülebildiği son görüntülerdi.
Sonuç olarak tutuklama emri çıkarıldı ve bu kişi hakkında olumlu bilgi veren herkese yirmi bin Peru solü ödül konuldu. Bu hatırlayacağınız üzere yaklaşık altı bin dolar. Ne yazık ki Luis Esteves hala yakalanmadı. Marisol'ün öldürülmesinden bir yıl sonra Aralık iki bin dokuzda ailesi basına adamın tutuklama emrinin süresinin dolduğunu ve Peru'da aranan kişiler listesine geri konulabilmesi için yenilenmesi gerektiğini söyledi. Marisol'ün ölümünün üzerinden neredeyse beş yıl geçti ve şu ana kadar katili bulunamadı. Şimdi açık konuşacağım. Bu adamın cezalandırılmayacağından neredeyse eminim. Söylediklerimin geri kalanı sadece benim kişisel görüşüm ve çıkarımlarım. Bu davada polisin pek çok hatası var ve sanırım siz de bana hak vereceksiniz. Aslında bu bir hata bile değil, davayı ele alma konusunda açık bir isteksizlik diyebilirim. Kimse varili gömmek isteyenlerin kim olduğunu araştırmadı. Ekskavatör bulundu ama sahibi kim? O bir bisiklet değil, birinin üzerine kayıtlı olmalı. Bir tanık, Luis'in babasının varili odadan çıkarmasına yardım ettiğini söyledi. O zaman Luis'in babasının sorgusu nerede? Ekskavatör hakkında bazı düşüncelerim var. Bu videonun senaryosunu yazarken Luis'in fotoğraflarını hatırladım. Dikkat ettiyseniz fotoğrafların birçoğunda arkasında Komatsu iş makinesi vardı. Sonra bu fotoğrafı, daha doğrusu göğsündeki armayı fark ettim. Bu Peru ordusunun arması. Bu arma arkasındaki iş makinesiyle birlikte bana bir fikir verdi. Luis'in çalıştığı birimde bir ekskavatör olması mümkün mü? Resimde ekskavatör yok tabii ki. Ama oralarda bir tane olması mümkün mü? Bu soruya cevap bulmak için Google'a girdim ve Peru ordusu Komatsu yazdım. Ve ilk haber sitesinde bu makaleye rastladım. Haberde Peru ordusunun iki bin on üç yılında iş makineleri tedarik etmek üzere birkaç firmayla anlaştığı yazıyordu. İPESA, John Deere, diğer birkaç şirket ve daha önce bahsedilen Komatsu vardı. Tüm makineler arasında ekskavatör de vardı. Şimdi bir önceki soruyu biraz daha detaylandırılmış bir şekilde tekrarlayacağım. Luis'in çalıştığı birimde bir ekskavatör olması ve kendisinin diğer subay arkadaşları ile birlikte bir varili gömmek üzere derin bir çukur kazmak için bu ekskavatörü kullanmış olması mümkün mü? O ekskavatör bana hiç huzur vermiyor. Birinin üzerine kayıtlı olmalıydı. Polisler makineyi buldular ama sahibini aramadılar. Belki de sahibi yoktur. Olsaydı onu bulurlardı ve suç ortağı olarak hapse atarlardı. Beş askerin bir bedeni gömmek için askeri birlikten bir ekskavatör çaldığı haberi Peru ordusunun itibarını zedeleyebilirdi. Bu yüzden polisler davayı çökertmek için ellerinden geleni yaptılar. Evet, Luis şüpheli olarak görülüyordu ama suçu hiçbir zaman resmi olarak kanıtlanmadı. Marisol'ün ailesi arama iznini yenilemediyse artık ülkede serbestçe dolaşabilir. Bugünlük ise bu kadar. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın.